Arkadaşlar bugün Stumble Guys çekiyoruz. Şimdi e, Block Dash giriyoruz. Block Dash Angels. Şey e, haydi bakalım. Arkadaşlar internet kötü çekebilir. Onu bilmiyorum. Arkadaşlar bir de ben video çekmeyi unuttum. Şu yeni şeyde gel bak arkadaşlar, görünmez oluyor. Bak yok. Şimdi var. Varım yok. Öyle. Yokum. Var. Hadi dur. Varım. Var. Şu an var. Arkadaşlar like ve abone atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bebek videosu çek çekerim de. Yani bayağı yirmi görüntülenme falan almış. Güzel ya. Böyle Stumble Guys'e de devam ederseniz çok güzel olur. Yani böyle izlenmeler olursa. On. Ya hak. Yendik arkadaşlar. Hmm. Konuş şey. Ee, bir dakika arkadaşlar. Şey arkadaşlar bir de ben çok sustum ya. Nedense. Arkadaşlar görünmezlik de var onlarda. Ama ilk önce ben yaptım tabii ki de herhalde. Bilmiyorum. Belki gelir gelmez onlar almıştır. Yani ben illa gidebil. Arkadaşlar bunu yani bilmiyorum, biz beş bin elmas almıştık. Ay, evet beş bin elmas almıştık. doksan dokuz T L. Ne yaptım? İnternet bir şey oldu. Bak. Erkek adamlar ortadan geçer. Yarısı zaten erkek adammış. Yumruk atmayın. Ee, e, e, Ne diyeceğimi bilmiyorum ki. Hop geçtik işte bu. Ya hak. Öldü o. Öldü. Ben yokum. Hadi lan. Oha. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şeytan bebek oynayacağız. Arkadaşlar bir yerde kalmış bak. T-Baby Yellow. Arkadaşlar şeker. Arkadaşlar burada kalmış. Şimdi hı, dur. Arkadaşlar ben burada kalmış kalmadım da oyun buradan başlatmış. Kaydet var mı bunda? Şey filmi al şuraya. Yerleştir. Arkadaşlar sesi kısacağım biraz. Çünkü ne bak. Ver bakalım. Arkadaşlar çorba gibi kaynıyor. Oh. Karanlık. Ay çok iyi. Bak. Dayı kapı açılmıyor. Çok karanlık. Aç. Hocam. Şuraya çiçek indi. Şimdi o bizim tatlış canavarımızı çağıracağız. Yani neyi biliyor musun? Nift. Çok tatlı ya. Şey. Ee, hadi bakalım koyalım. Oy çok güzel karnı. Ay. Fokur fokur. Help me, help me. Şaka yaptım. Help me. Nift'i çağıracağım. Gel aslanım. Bak bak. Işınlanmış. Bu çok iyi ya. Adamım benim. Olmasa ne yapardım ha?
Aha. Yeşil topu aldık. Mor da lazım şimdi. Mor lazım. Bayağı önce başlatmış ya. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi mavi yeşili karıştırıyorduk. Ağırlık olur. Ha, bu çekiyormuş. Anam. Arkadaşlar şimdi size çok güzel bir şey yapacağım. Arkadaşlar kör olabilirsiniz. Ay gözüm bozuldu. Pislik. Üç ruh kurtar. Ne üç kurt? Hı. Kırmızı, hayır hayır. Şimdi. Şimdi. Basamadım iki saattir. Arkadaşlar ben. Gel. Bak bak. Anam. Pislik. Tombiş. Ağla kudur. Anam. Yer titredi. Neysin sen? Haydi bay bay. Hemen şuraya gidelim. Nifte sakın vurma. Ay canım Niftim. Çektim de onu. Hey, o videoyu da. Arkadaşlar oynuyoruz, reklam çıkıyor. Nift gel. Hadi. Savaş başlasın. Soktu bana şeylerini. Tövbe tövbe. Dikenleri popoma vurdu. Füzeyi atalım. Bebeğe geldi.
Ağla lan. Göze bak, şaftı kaymış. Haydi gülle gibi gidiyor. Nif de mutlu oluyor bir de. Kıyamam. Aslanım benim. Arkadaşlar bir şey konuştum da. Bebek sandım ya. Çiçeği. Abi orada mı? Senin an. Ne oluyor? Adam Nift adam ya. Arkadaşlar sonraki bölüm çekebiliriz. Şimdi görüşürüz. Bunu yükleyeceğim mi? Yükleyeceğim tabii ki de. Görüşürüz arkadaşlar. Dur. Hayır birazcık daha on iki dakikaya daha. Haydi oyun ya. Tak şey. Arkadaşlar abone olmayı like atmayı unutmayın. Adamların neredeyse on dokuz on dokuz şeyi var. Arkadaşlar on dokuz videosu var. Adam dört yüz abone olmuş. Benim yüz on yüz on bir olacak. <clears throat> Şey mi olacak? Arkadaşlar birisiyle konuştum da. Hemen şöyle. Şuraya girelim, bitirelim. Hiç, hiç umurumda olmaz. Alayım mı abi? Sen benle... Hı. Çık. Aa, Neft. Hayır Neft. Neft. Koy şuraya. Arkadaşlar sonraki bölüm çekelim. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.